Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda size arkadaşlar yanımda Mert Çetin var.
Merhaba arkadaşlar, ben Mert Çetin.
Arkadaşlar 10.000 kupa yapacağız arkadaşlar beni. O zaman hadi bakalım arkadaşlar.
Bu benim ikinci hesabım.
Aynen arkadaşlar.
Ana hesabımı Öner gösterebilir.
Aynen arkadaşlar. Ben şöyle göstereyim direkt zaten Mert Çetin.
Arkadaşlar kısmı.
Şöyle. Şöyle bir hesabı var arkadaşlar.
Hayvan gibi kasıyor.
<laughs> Hadi bakalım.
Merhaba.
Louis'i de çıkarttık arkadaşlar. Kapıda arkadaşlar bağıra bağıra.
Bir adam. Bu çocuk ilk önce cin zannetmiş.
Arkadaşlar aynen arkadaşlar cine çok benziyordu Lou'nun. Böyle ilk gelişi böyle cinlerin de böyle bir şeyler oluyordu ya. He arkadaşlar bir de birazcık kastım.
Kalsan şu. Tamam ben buna gideyim.
Surge'ün aksesuarını aldım falan filan.
Elektrik lambası.
Arkadaşlar mega kutuyu muhtemelen bu videoda açabiliriz ya da açmayabiliriz.
Açacağız açacağız.
Arkadaşlar bayağıdır video atmadığım için özür dilerim.
7 yazar mı ya?
Bir de 7 yazıyormuş var ya. Videoda 7 yazarsa ben coşarım.
Yok, öldü o zaman.
Aa search var, search var, search var. Bu mahallede bir tane search var lan.
Ultim dolu mu?
O da benim, hadi bakayım yürü.
K8 bitten tek yiyeceğim.
Selamun aleyküm dedik başımıza gel. Meta gel Meta. Geniş al Meta şuradan. Geniş al kanka, geniş al.
Ne genişi?
Geniş al yani. Samiye! Meta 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 internet kasıyor. Meta internet kasıyor. Abi ölüyordum, abi ölüyordum. Lan lan ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? <laughs> Ümidi geldi aklıma.
Tak tak hadi bak.
Öldü. Yükü al. Oo, Piper tek.
Selamun aleyküm.
Öleceksin öleceksin. Bul gelecek. Bul gelecek, tek yiyeceksin.
Aleyküm. Hadi bakayım 3 seviyeyim.
İkinci oldu, kupa kaybetmiyor.
Al onu, al onu. Hadi alırsın kanka sen onu. 11'sin bak. Tek atarsın ya.
Ya adam kaçıyor ya.
Topuk topuk Meto topuk. Meto Şeli, Meto Şeli kaç.
Ne?
Ya abi delirdim mi ya?
Nasıl kaçayım? Yavaş koşuyor, yavaş yavaş.
Tamam hadi hadi bir şey olmaz, bir şey olmaz hadi.
Neyse 7 kupa.
Kupa aldık ya, sıkıntı yok. Oh. Kupa yükselince böyle birazcık daha azalıyor şey, öyle kupalar az geliyor ya. Abi çok stresliyim. Hangi karakter alsam?
79.
Search dursun ya, 19 yapalım.
Ben değiştiriyorum. Rütbesi
Aynen olur. Şey yap o zaman.
boyu alacağım.
Bo mu alacaksın? Tamam bo aldım.
Ben bolda burayım.
Tamam hadi bakalım.
Arkadaşlar şu anda benim en oynadığım karakter bir ve boyu çok oynuyor.
Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar Mert Çetin'in kanalında arkadaşlar linkini aşağı bırakmaya.
Hep unutuyorum.
Aynen arkadaşlar. Şey arkadaşlar ya da ben linkini bırakmaya gerek yok. Kanalın adı neydi?
Oyunların efendisi HD.
Aynen arkadaşlar. Oyunların Efendisi HD yazın arkadaşlar.
Karşı yukarıda. Yukarıdaki yukarı.
Tamam ama kanka kastı. Ha, bir dakika. Arkadaşlar oradan ona da like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar böyle neyse ekran kapağında işte YouTube kapağında Leon var arkadaşlar. Ona tıklayınca zaten arkadaşlar görürsünüz.
Desem değiştireyim de aklım öyle geldi.
Boş ver hadi.
Oyunda en çok sevmediğin karakter ne kanka?
Benim mi? Acaba Ya bilmiyorum bak, Bull olamaz.
Orada da.
Ya Emz de değil.
Oğlum bu.
Bull hiç olamaz işte.
Tamam.
Bully.
Arada kaldı.
Kanka ben ölüyorum. Vallahi ölüyorum.
Oo iyi kullandı. Aa bak öldürdüm bak. Kim öldürdü?
Abi öleceğim vallahi bak.
Sen geç geriye.
Şş, Bull bak seni öldürürüm kardeş bak.
Geç geriye. Geç geriye.
Bu mal tamam oğlum hayırdır la hayırdır la.
Bak ölecek ki ultisini kullanıyor.
Gel lan Yus hadi. Hadi gel lan. Hadi ne oldu lan?
Kanka EMZ geldi.
Emeze emeze emeze. Emzik. Ne oluyor lan?
Kanka geç geriye. Beni bekle.
Tavuk tavuk.
Ama Nita bir git ya.
Al lan. Ne oldu lan?
Öldür onu. Helal. Ama tek yiyeceğim.
Ha, kaç kaç kaç. Tamam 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 tamam.
Beni bekle. Salaksın.
Korktum. Tamam 3 seviye oldu.
Mayın atıyor mu içeri? Nereye?
Mayın atma da şuradan Nita var. Bir dakika.
Nereye atıyor?
Şu taraftan Nita var bak. Oo, kanka at. Direkt oraya at. Sıkıştıralım onları. Sıkıştıramadık.
O bu AFK gibi lan.
Kanka bir dakika ben şurada.
K bu AFK.
Kanka Nita'yı sıkıştırıyoruz bak. Ben yukarıdan.
K ben AFK arkadaşını alacağım da.
Kanka altta altta bak altta. Bak kanka şurada.
Oha.
Meto. Meto.
K ikinci olalım yeter.
Şunu alalım mı? Aha 3 oldu.
Git oradan vur diyeceğim ya.
Ya abi bak çok sıkıntıdayım şu anda ya.
Bak finale kalalım ki. Ben öldüm ya. Başta yükleri kaybettim. O kötü oldu.
Abi şu anda ellerim terledi bak yemin edebilirim.
Hareket et.
Meto! Vallahi öleceğim ha bak.
Ultim de olsun. Bak bu AFK.
Çok ciddiyim sana vallahi. Aha.
<laughs> Tek yedim şeylerden.
Hayır. Hayır no fuck.
Ay sana niye geliyorlar?
Hayır.
Helal. Helal vur vur vur. Win.
Geber be geber. İşte bu çak.
Helal çak. Win.
İşte bu win.
Win dedim böyle alınır.
Abi ya çok az kaldı.
Kaç kupa? 88.
Son iki maç.
Aa benimki de 88'e. <laughs>
Vallahi he bir dakika şuradan göstereyim. <laughs> Bir dakika 72 gözüküyor.
Yok oradan gözükmüyor. Şöyle profiline tıkladığın zaman şurada ana kupa gözüküyor.
Ha evet.
Ben bu sefer hayvan karakteri alayım bunu.
Bully al sen Bully Bully. Yüksel. Bir dakika benim Surge'üm yüksek.
Biraz yüksel. Ben altına fazla harcamak istemiyorum.
Abi ben altın sıkıntısı çekmediğim için hiç bayağı harcıyorum yani.
Yok bu ikinci hesap. Arkadaşlar kulübümüze gelmeyi unutmayın.
Aynen şöyle bir dakika göstereyim.
6000 kupa.
Arkadaşlar kulüp etiketini neredeydi lan? Ha arkadaşlar şurada.
Oradan görüyorlar zaten.
Şurada arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu durdurup da oradan direkt alabilirsiniz. Hadi Meto başlayalım. Gir.
Az dur ben bunu niye seçmedim? Bu aynısı. Son iki maçı kazanırsak alıyoruz.
Hadi bakalım. Abi şarjım 32 kalmış.
Boş ver.
Hadi hadi hadi.
Sen şuradakini sen ben.
Ben bunu aldım ama ya bu internet var ya şu anda çok sinirlendiriyor beni.
Bende niye sıkıntı yok? Bak benim evde de internet hep sıkıntı oluyor ha. Ona göre oyunda 10 defa internet sorunu oluyor.
Oğlum şu anda kutuya vuruyorum sanıyorum ama. Abi kaç kaç kaç. Şş, El Primo hayırdır lan.
Primo, Primo.
Ben ne El Primo almamışım ki. Oğlum al sana al sana bu anam için.
Hadi bakayım.
Aşağı gideceğim de canım az. Az <laughs> ben vurdum.
Ben de yardım ettim.
Evet. 5 yük saklanalım.
Meto. Sen diye alayım senin hatırına.
Alma lan alma. İçeride birisi var mı? Bakayım yok.
Hadi bakayım.
Helal. Üst seviye. El Primo doymadı da bize geliyor ha.
Lan lan kaç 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 kaç.
Gel bana yardım et ya. Al sana, al sana, al sana.
Kanka ben şuradaki kanka 4 takım kalsın mı?
Ultim doldu. Al sana, al, al, al. Geç buraya saklanacağım da olsun.
Meto Meto. Meto bir gelsin dur. Gelsin.
Al sana. Gel yukarıya kaçalım. Bunlar biz uzaktan ya. Biz yakın mesafe.
Hiç kimse yiyemez mi? Kanka yok. Ben şu anda çok uzaktan vurabiliyorum. Bak gördüm.
Bak bu AFK kalmış.
Bak. Aha.
Vur, vur, sıfır can. Sıfır can Öner. Noobsun ya.
Abi zorlanıyorum.
Adamlar görünmez oldu. Geç yukarıya.
Geldi kaç. Kaç.
Ön yakından bizi öldürür.
Meto. <laughs>
Ama biz 8 yükteyiz ya. Ka bu maçı win alırsak iyi olur. Az önce biz 2 defa win aldık. Bir defa da ikinci olduk.
Evet. Wow güzel. Tam şu El Primo'yu almanın zamanı geldi.
Güzel valla. Oha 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 oha.
Ağlıyor çünkü. Oğlum herkes sana mı dalacak artık ya? Bıktım. 3 seviye alıyorum kanka.
Elinde şey geliyor kılıç. Vur oğlum.
Hadi bakayım.
Hop. Aa, şuradaki yükler de var.
Meto.
Neyse onlara boş.
Ya boş ver onları ya.
Bunlar bize yeter.
Sen de var ha şu anda. Sen de takım.
<laughs>
Ne oldu lan? Daha demin bana mı atar çekiyor? Hareketi gördün. Tam vurdum senin yanına ışınlandım yani. Kardeşimi bırakmayayım dedim.
Hazır ver tekrar.
Hazır vermiyor boş ver. Abi 97.
Benimki de 97.
Aa! Aa! Allah.
O bağırma bağırma.
Allah.
Arkadaşlar ben bir tane arkadaşıma koda YD yazmıştım. YD biliyorsun.
Vaydin ama ben bilmiyorum.
YD e-sporcu bilmiyor musun?
Ha, bilmiyorum. Ama
Ya işte yazdıktan sonra oradan ona yok kanka Sprout değil.
Sprout mu çıkmıştı?
Frank'in aksesuarı çıkmıştı. Onur bilgiden Onur'u gördük. Onu da açacağız. 6 yazarsa sonra 1'e kadar gelin. Oranlarını göster kanka.
Hadi bakalım. Oran abi Allah'ım inşallah Mortis çıkar ya.
Mortis'i boş ver de.
Abi bak ya destans.
Aksesuar yok. Aksesuar.
İşte bu. Abi aksesuar yok.
Ha.
Vallahi karakter çıkabilir.
Arkadaşlar aksesuar maksesuar yok.
Abi efsane.
Kesinlikle 6 yazarsa destansı. Bak.
Abi ya. Ama bak.
Sen kutuya bak 1'e gelince ben basayım mı?
Bak Süper Ender yok. Ender'i unut. Destansı, gizemli, efsane. Allah'ım inşallah gizemli Mortis çıkar.
Kanka bir şey söyleyeyim mi?
Ya da Nani.
Efsane ve gizemli çıkmaz ama destansı çıkar.
Arkadaşlar o zaman burada videoyu bir durduruyorum arkadaşlar.
Neden?
10.000 kupa olunca getiriyorum.
Ve arkadaşlar bu maçı da yaptım. Arkadaşlar tek başıma Mert Çetin öldü. Arkadaşlar hazır mısınız? 10.000 kupamız. 10.000 kaç kupa?
Rütbe de atladın.
Bir dakika. Evet rütbede atladım. Şey olacak bir dakika.
10.000 3 3.
10.000 bir dakika 97'nin üstüne 10.
Ya boş ver oğlum. 9.
Arkadaşlar hazır mısınız? 3 2 1.
Helal.
İşte bu. 10.000 kupa.
Arkadaşlar
10.006 kupa. Abi efsane.
ses efektlerini vereyim birazcık ses olsun ki kutu açarken şey olsun.
Bir dakika şuradan açılıyor. Lam. Lam.
Kalk ver kodu yazayım.
Arkadaşlar kodu yazıyor şu anda abi.
Arkadaşlar kodu ben yazıyorum.
Aa.
Buraya Onur yazıyorum çünkü Onur Bilge'nin kodu. Ben güveniyorum Onur Bilge'ye.
Ben çok güvendim.
O Onur yazıyoruz.
Nur. Allah'ım. Hadi bakalım. Bu kutu geliyor mu? Allah. Lütfen.
Bas bas. Arkadaşlar altı yazsın.
Oo, lütfen hadi. Allah.
Tıkla.
6 yazarsak direkt karakter geliyor.
Tıkla. Aynen. Bekle bekle bekle.
Arkadaşlar geldi kutu.
Hayır. Bana basma. Buga girdi buga girdi.
Basmayacağım. Basmayacağım bir dakika. Arkadaşlar geliyor.
Bas bas. Bas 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 bas. Altı yazsın.
5 yazacağını hissediyorum ben.
İnşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Altıda.
Ya. Hak.
Hak.
5 yazdım.
Ya.
Arkadaşlar olmadı.
Neyse arkadaşlar 10.000 kupa aldık.
10.000 kupa olduk arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Ne sıkıntısı yok.
10.000 kupa zaten ya bir şey olmaz. Karakter çıksa ne yazar. Arkadaşlar tamam. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.